Baro tarafından görevlendirilen genç avukatların görevleri emniyette başlıyor. Adliye koridorlarına kadar uzanıyor. Üstelik bu süreç birkaç gün sürebiliyor. Genç avukatların beklentileri var. Onlar görevlendirme ücretlerinde artış istiyorlar.
Gece on ikide gidersiniz, üçte ifade alınır, dörtte ifade alınır.
Genç avukatlar için mesleklerini yapmak hayli zor. Bir o kadar da meşakkatli. Gecenin bir saati telefonunuz çalabilir ve uyumayı düşünürken bir anda kendinizi adliye ya da karakolda bulabilirsiniz.
Sabaha kadar beklersiniz, ondan sonra soruşturma için savcılığa sevk edilir, savcılığa gidersiniz, ondan sonra sulh cezaya gidersiniz.
Türk hukuk sisteminde savunma hakkı kutsal sayılıyor. O hakkın teminatı da avukatlar. Karakola ya da adliyeye gittiğinizde avukat tutamayacak durumdaysanız barodan avukat istiyorsunuz. Bunun için de görevlendirilmiş avukatlar var ve bu göreve daha çok mesleğe yeni başlamış avukatlar talip oluyor.
Bu C M K görevlendirmeliyle bir süre hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar.
C M K bizim için en büyük gelir kapısı.
Mesleğe yeni başladığınız zaman çok bir çevre edinemiyorsunuz.
Bu görev onlar için hem tecrübe edinmek hem de her dosya için ücret almak demek. Ancak aldıkları ücret karşılığında yaşadıkları olaylar ve harcadıkları zamandan şikayet ediyorlar.
Bir soruşturma görevi üç güne yaklaşabiliyor.
Genç avukatların karakol ve adliyede geçirdikleri süreç kimi zaman günler sürüyor.
Bazen bir gün, bazen iki gün sürebiliyor. Ve bunun karşılığında aldığımız ücret de üç yüz seksen Türk lirası oluyor.
Bu üç yüz seksen T L hem avukatlar bakımından hem adalete olan bakışı, bakışımız açısından yerinde olduğunu düşünmüyorum.
Bunun karşılığında zaten emeğimin gerektirdiği miktarı elde edemeyeceğim. Yani çok da uğraşmama gerek yok gibi bilinçaltımızda bir düşünce ister istemez oluşabiliyor. Bunun önüne geçmek mümkün değil.
Avukatlar için başka zorluklar da var.
Baro tarafından görevlendirildikten ne kadar süre sonra avukatlık ücretiniz hesabınıza yatırılıyor?
Şu an onda bir güncelleme olmakla beraber üç ay sonra para hesaba düşüyor. E, kalan para e, kur hesaplandığında e, her üç ay geçtiğinde çok daha düşük bir miktara geliyor.
Çok ciddi bir evrak yükümüz var. Baroya teslim etmemiz gerekiyor. Baroya teslim ettikten sonra tamamen bir muamma. Yani
Genç avukatlar savunma kutsaldır diyor ama hakkaniyetli bir uygulama istiyor.
asgari ücret tarifesi uyarınca bir ücret belirlenmesi hakkaniyetli olacaktır.
Harcadığımız mesainin, savunma hakkının yerine getirilmesi amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu müdafilik görevinin e, maddi karşılığının tatmin edici bir seviyeye taşınmasını istiyoruz.